Çocuklar, biz konserde yapacağız ve kiliseyi düzenleyeceğiz ve müzik yapacağız, PTA açacak ve çok mutlu olacağız. Tamam. Bana bakın sevgili çocuklar. Siz konser yapacaksınız. Ben de seyredeyim akşama. Ve çok mutlu olacaksınız. Ben sahneye geleceğim. Ve çok mutlu olacaksınız ve kahkaha atacaksınız. Böylece gösteri bitecek. Yay. Kanki, gösteri var. Hadi akşama yapalım. Tamam kanki. Ana, bizim öğretmenimiz ne zaman gelecek? Düşüneyim kanka. Bilmeyeceğim. Ha, geldi. Uzun kuyruk mu? Çocuklar, size kötü bir haberim var. Uzun kuyruk çok hastalandı. Yarın okula gelmeyecek. Sizin sınıfımızda kapının tel ayı gelecek. Aa, anladım. Biz bu duruma çok üzüldük. Öğretmenimize çok özledik. Üzülmeyin arkadaşlar. Benim fikrim var. Ne oldu Pepe? Biz ailemizden izin alıp doğru öğretmenimize gideceğiz. Böylece çok mutlu oluruz. Ya da piyasa yapalım. Tamam öğrenciler. Hadi gidin. Tamam öğretmenim.
Ay! Evet sayın seyirciler, çok kötü bir olay yaşandı. Okulda kötü bir şey olmaya başladı. Bir Pepe bir şey canavar dönüştü. Ona dikkat edin ve güvenliğinizi sağlayın. Beni dinleyin Gurdiyer. Son zamanlarda okulumuza şerefsiz Pepe tuhaf bir şekilde anomaliye dönüştü ve düşmanı katletti. Bu durumu düzeltmek için buraya topladık. Ya canavar arkasında bir bakın. Ay! Nerede bu çocuk ya? İşte karşındayım. Öğretmenin canı yanarsa ben de onun canını yakarım. Ay! Bakalım Pepe ne yapıyormuş? Görelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne olmuş sana lan? Ya ne yapıyorsun? Yerden mi yardın? Şimdi biz ne yapacağız? Ama korkunç bir şey gelse sen gelene kadar buraya otur. Dur bir bakayım o zaman. Görelim. Tezgah lan bu. Wow. Bir dakika. Ben de senin kafanı sokayım. Bakalım geliyor mu? Aa!